Survivor'ı aranızda bilmeyen yoktur. Geçmişte keyif alarak izlesek de şu aralar kısa tüketime alıştığımız için televizyonu açıp izlemeye tenezzül etmediğimiz program. Acun Ilıcalı da her sene program reytingini kaybetmemesi adına her türlü sezonu yayınlıyor. Fenomenlerden reyting almak için yaptığı sezonlar, her iki senede bir All Star tarzı sezonlar var da var. Tabi reyting kasmak kötü bir şey değil, yanlış anlaşılmasın. Reytingi bu şekilde kasıyorsan kas, ben bir problem görmüyorum. Ama eğer ki insanlara üst perdeden bakarak konuşursan olay tamamen değişir. Mesela en basit örneği geçtiğimiz sezonlarda Alper Rende'ye yapmış olduğu bu kabaca davranıştı.
Acun abi aslında benim bir numaram daha var ama bir de ben davul çalabiliyorum böyle hobi amaçlı. Hani böyle bir 30 saniyelik kısmını belki son kısmını falan izin verirseniz hem çalarken söylemeyi deneyeceğim ama hiç hayatımda da daha önce öyle bir deneyimim de olmadı yani.
Biz niye bu deneyimin kurbanı oluyoruz?
Abi hazır yani böyle güzel bir orkestrayı yakalamışken.
Hani böyle bir yeteneğin vardır da çok yapmışsındır, gel göstereyim de.
Yani belki jüri üyelerimizin gözünü boyarım diye yani.
Burada deneyeceğim olmadı.
Yoksa şey değil. Denemeyelim, ben vazgeçtim.
Yani hayır.
Şu an vazgeçtim.
Bu bana göre kişinin egosundan ve cıvıklığından kaynaklanıyor. Yani bu programı milyonlar izliyor ve insanları rencide etmenin hiçbir anlamı yok. Aynı keza geçtiğimiz günlerde bir olay yaşandı. Olayın nerede ve nasıl gerçekleştiğini çok araştırmadım. Sadece temel birkaç şeyini öğrendim. Yanlış bilmiyorsam Survivor ekibi bir havaalanına götürülüyor. Tabi bu olay yarışmaya devam ederken yaşanıyor. Sonrasında bir yarışmacı havaalanında bir tane kızın telefonunu kullanarak ailesine mesaj gönderiyor. Ve bu olay telefonu kullanılan kızın annesinin dikkatini çekiyor. Kızın annesi olayın farklı bir amacı olduğunu düşünerekten hemen havaalanındaki polislerin yanına gidip ifade veriyor. Yarışmacıların da uçağı tam kalkacakken polis gelip bütün yarışmacıları sorguya alıyor. Şimdi burada şunu söylemek lazım. Evet, burada bir kural ihlali var. Burada sizlere işte bunu yaptıysa ne olabilir en fazla falan demeyeceğim. Sonuç olarak adada yaşayan yarışmacılar da ailesiyle iletişime geçemiyor. Ve bu yarışmanın bazen ödüllerinde ailenizle iletişime geçmek için yarışıyorsunuz. Aslında bu büyük bir şey ama bu yarışmacı kural ihlali yapıp ailesiyle iletişime geçmiş. Benim değinmek istediğim nokta ise Acun. Gelin bir bu kadınla Acun arasında programda geçen konuşmayı dinleyelim.
Herkesin de haberi olsun. Yani bizim böyle şeylere nasıl baktığımızı çok böyle akıllıca bir hareket yaparak ne notta ne yazıyor?
Çarpı çarpı. Notunda şey yazıyordu yani. Baba ben çok mutluyum. İkide bir yani çünkü ben onu tek iletmek istemiştim. Dışarıdan haber almak istemiyordum ben. Yani şimdi oyun kaybediyorum ya ben sürekli. Hep kaybettim, kaybettim. Babam da beni şey yaptı diye, çalıştırdı diye. Hani mutlu olduğumu göstermek istedim, söylemek istedim. İyi anlattım hem de.
Çok iyi anlatmışsın belli.
Ondan sonra, <laughs> vallahi çok güzel anlattım.
Dominik'te karşılamışlar sorusu.
Ondan sonra geliyor.
Seda merak etmiyorum seni gösterdim. Sen şimdi detayla girmeye gerek yok.
Evet, kadının yaptığı hiç doğru bir şey değil. Bunu sizlere az önce de söyledim. Ama Acun'a da şunun söylenmesi lazım. Senin karşında konuştuğun bir insan, bu kadını orada bulunan arkadaşları ve televizyon başında bulunan ailesi, hatta milyonlarca insan seyrediyor. Bunca kişi ve izleyenin arasında yarışmacıyı rencide etmek bana göre tamamen reyting için. Ya işte bakın yarışmacıyı ağlattık. Bak bak nasıl ağlıyor görün demekten farksız. Böyle bir olay yaşanıyorsa ki bu ciddi bir olay. Belli bir yaptırım uygularsın. Bu yaptırımı da televizyonlarda insanlara söylersin. Buraya kadar herhangi bir problem yok. Ama bu olay senin üst perdeden konuşup insanları rencide edebileceğin anlamına gelmiyor. Sonuçta o kadın senin yarışmacın. Senin programına bir şey kazandırıyor. Hatta direkt sana bir şey kazandırıyor. Para kazanıyorsun bu programla. Seninse her böyle olayda insanları rencide etmen ne kadar doğru bilemiyorum. Bana tamamen reyting için yapılmış gibi geliyor. Bilmem sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum çünkü bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Esenlikle kalın.